Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum efendim. Bugün salı, güzel bir salı olsun. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Biraz heyecanlıyım. Bugün bizim konumuz oğluşuma kahvaltı. Mehmet Aras'a şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Oğluşum tam beş ay, bir haftalık. Ee, o yüzden böyle bir tık böyle püre mama olacak şekilde hazırlayacağız. Ee, ama altıncı aya geldiğinden itibaren mesela bütün içerikleri ayrı ayrı hazırlayıp yedirmek istiyorum. Ama şu an hepsini mama halinde veriyorum. Ay pıtı yaptı. Annem, annem. Şimdi biz malzemelerimizi size... Şimdi malzemelerimizi hazırlayıp geldik. Ben bu tarifi aslında dün Instagram'da paylaşmıştım. Cici bebe, labne, avokado ve yumurta sarısı. Bunları bu şekil e, mama haline getirip vereceğim. Ama mesela şöyle de yapılabilir. Mesela e, labne ile yumurtayı ayrı bir yerde karıştırabiliriz. E, cici bebe ve avokadoyu karıştırıp bu şekilde yedirebiliriz. E, ya da atıyorum yumurta sarısıyla cici bebeği ayrı bir yerde, labne ile avokadoyu bir yerde ayrı ayrı da verebiliriz. Ama ben e, şimdi... Evet annem. Ben dün bunların hepsini karışım olarak verdim. E, bugün de ayrı denemek istiyorum. Şimdi e, şöyle kullandım. Şöyle tabağım ve kaşığım. Şimdi yapmak istediğim olayı, ya ben normalde aslında çok güzel video story çekiyorum ama ilk defa böyle YouTube'a bu şekil video atacağım için böyle birazcık afallamış olabilirim. Çünkü bünye şey değil yani, buna daha alışkın değilim. Değil mi annem ya? Biz buralara da alışacağız ama ya. Alışabilirsek buralara da geleceğiz. Alışamazsak artık Instagram'da takılı kalacağız. Her neyse biz şimdi şimdi şöyle bir e, ayrım yapmaya karar verdim. <laughs> Annem! Şurada avokado ve cici bebeği koydum bu şekil. Burada da labne ve yumurta sarısı ayrı şekilde vereceğim. Avokado bir tık acı diye onu cici bebeğiyle tatlandırmaya karar verdim. Bu şekil. Dün avokadoyu vermiştim, yemişti. Bugün de bu şekil. Ee, bakalım hem ayrı ayrı yesin hem farklı tatlar alsın. Alışacağız yani. Siz hepsini tek tek ayrı da verebilirsiniz ama ben dün hepsini karıştırıp bulamaç halinde vermiştim. Bugün bu şekilde ortadan ikiye böldüm. Şimdilik bakalım. Dün beğendi. Bak. Acıktın mı annem? Mama mı istiyorsun aşkım? Mama mı istiyorsun bebeğim? Oğlum maması nerede? Nerede oğlumun maması? Evet annem ya. Merak etme oğlum. Hemen hazır olmak üzere. Çatalla avokado işte. Avokado ve cici bebeği. Ay kız, ben bunu yayınlamasam mı acaba ciddi anlamda? İzleyeceğim sonra karar vereceğim. Neyse, hala yayınlayacakmışım gibi çekim yapmaya devam edeyim. Şimdi avokado ve cici bebe. Şimdi buna iki damla zeytinyağı dökeceğiz ki çocuk ufak ufaktan bunları yemeye başladığı için hani kabız olmasın diye. Bunu zaten herkes bilir. Ben niye her şeyi detayına kadar anlatıyorsam eğer. Hemen zeytinyağını alıp ekleyeyim şuraya.
Göz kararı bir çay kaşığı kadar. Heh, bir tatlı kaşığı da olmuş olabilir o. Her neyse şunları tekrar ezmeye. Heh, çünkü bak zeytinyağı gelince ezmem daha rahat oldu. Şöyle iyice ezeceğiz. Çünkü daha Mehmet Aras beş ay bir haftalık. Hem birazcık pütürtülü kalacak hem de birazcık yumuşak olacak. Yani tam püre de değil, pütürtülü de değil, ortası. İşte ben bunu halledeyim, geleyim hemen. Benim oğlum çok acıktı. Şu an çekiyor mu? Evet çekiyor. Şimdi şu şekil oldu. Yumurta sarısı labne. Burada da avokado ve cicibe var. Oğlum çok acıktı. Hemen şuradan bir kaşık tattıralım. Al annem, al annem, al annem. Önlük mönlük bir şey takamadık ya. Neyse ben bunu yedirip sonucu sizlerle paylaşacağım. Özür dilerim annem. Birazcık geç geldi bugün mama. Mama çok güzel değil mi oğlum? Afiyet olsun oğluma. Afiyet olsun anneciğim. Yumurta sarısı çok güzel. Labne çok güzel. Aferin oğluma. Aferin benim akıllı oğlum. Aferin annem. Bir de avokadonun tadına bakmak ister misin benim güzel oğlum? Al anneciğim. Kurban olacağım benim oğlum acıkmış. Acıkmış. Evet, yani dün aynısını yedirdiğim için bugün de beğendi zaten. Ben şimdi kapatıp oğluma güzellikçe rahat rahat yedirmek istiyorum. E, denemek isteyenler deneyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videoyu kapatıp oğluma rahat rahat artık kahvaltısını yedirmek istiyorum. Wow Mehmet Aras, vay paşam benim. Şunu da göstereyim, öyle kapatayım dedim. Mehmet Aras hepsini çok beğendi. Maşallah diyeyim, tabağı bitirdi. Ayrı ayrı yapmıştım biliyorsunuz. Bu tarif çok güzel oluyor. Biz alıştık. Yarın da bu şekilde deneyeceğiz. Ee, ondan sonra daha her gün daha farklı, daha farklı değişik tarifler yapacağız. Maksat bebişlerimiz doysun. Bu arada sizin de bildiğiniz güzel tarifler varsa bana yazabilirsiniz. Ben de burada uygulayabilirim. Bebişlerimiz iyi olsun. Gerisi önemli değil, değil mi annem? Değil mi aşkım? Bu arada mamadan sonra su vermeyi kesinlikle unutmayın. Al bebeğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay anneciğim.